Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Ya Allah, hasbı. Hasbinallah ve ni'mel vekil. Türk ulusuna sevgiler, saygılar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dede Türk ulusuna sevgiler ve saygılar dedi.
En büyük enerji ağaçtadır. Hint felsefesi.
Gördüğünüz gibi akşam sporu, bütün hareketleri yapıyor dede. Maşallah var. Bu atletikliğini her gün yaptığı bu hareketlerle, sporlarıyla koruyor. Ve gururumuz ve gururumuz Türk bayrağını üzerinde taşıyor. Helal olsun dedemize, maşallah var.
Ya Allah.
Gördüğünüz gibi hop, hareketlere de bakın. Helal olsun dedemize. Bir daha söyle.
Spor yap, genç kal. Dinle benim sözümü. Aşk ateşi dağladı özümü. Güçlü kuvvetli olmak istiyorsan bol bol ye kara üzümü.
Allah Allah, dedeme bak be, helal olsun. Kara üzümü yesinler diyorsun yani.
Tabii.
Başka ne yesinler?
Almayı armudu sever orman ayısı. Adama güç kuvvet verir Malatya'nın kayısı.
Allah Allah.
Malatyalılara sevgiler.
Saygılar efendim. Başka?
Ha, yeter bu kadar ya.
<laughs> Teşekkür ederiz dedeciğim benim. En güzel akşamlar. İyi sporlar diliyorum.
İbrahim Cebeci.
Hoşça kal dedeciğim.